Ticarette Kızıldeniz kaosu devam ediyor. Gerilim küresel tedarik üzerindeki endişeleri artırırken değişen rotayla maliyetler de fiyatlar da artıyor. Hal böyle olunca da konteyner endeksi gerilemeye devam ediyor.
Kızıldeniz'de yaşanan kriz ticaret rotalarını ve maliyetlerini etkilerken konteyner endeksindeki düşüş devam ediyor. Kızıldeniz ve Pers Körfezi rotasında yaşanan sıkıntılar nedeniyle yedi hafta üst üste hızlı yükseliş gösteren navlun fiyatları son üç haftada düşüş yönünde hareket ediyor. Dünya Konteyner Endeksi on beş Şubat'ta sona eren bir haftalık dönemde yüzde bir azaldı. Endeks önceki haftada yüzde bir düşüş göstermişti. Söz konusu haftada kırklık konteynerin spot navlun fiyatlaması üç bin yedi yüz seksen altı dolardan üç bin yedi yüz otuz üç dolara indi. Endekste geçen yılın aynı haftasına göre artış oranı yüzde doksan bir oldu. Yılbaşından bu yana ortalama navlun fiyatı üç bin beş yüz kırk altı dolar olarak hesaplandı. Bu on yıllık ortalama olan iki bin altı yüz seksen dokuz doların sekiz yüz elli yedi dolar daha üstünde bir rakama işaret ediyor. Şangay-Rotterdam ve Rotterdam-Şangay hatlarında navlun fiyatları yüzde üç düşüşle sırasıyla dört bin iki yüz seksen sekiz dolar ve dokuz yüz elli sekiz dolar oldu. Şangay-Los Angeles hattı değişiklik göstermeyerek dört bin yedi yüz elli dolar seviyesinde kalırken Los Angeles-Şangay hattı yüzde iki düşüşle yedi yüz dokuz dolara indi. Artış gösteren hatlar sırasıyla yüzde iki ve yüzde onla New York-Rotterdam ve Rotterdam-New York oldu. Küresel ticaretin yaklaşık yüzde on ikisi Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayarak Avrupa ile Asya arasındaki en kısa rotayı sunan Süveyş Kanalı üzerinden yapılıyor. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan yüz doksan üç kilometre uzunluğundaki kanal küresel ticaretin yaklaşık yüzde on ikisine aracılık ediyor. Gerginlik nedeniyle Süveyş Kanalı'ndan geçişler azaldı. Günde ortalama kırk dokuz geminin geçtiği kanaldan geçişler son iki ayda yüzde kırk azaldı. Kızıldeniz krizinin hava taşımacılığında da fiyatları artırması bekleniyor. Analistler deniz ticaretindeki gecikmeler nedeniyle şirketlerin daha hızlı teslimat sağlamak için bazı perakendecileri hava taşımacılığına geçmeye yöneltebileceğini belirtiyor.